Kımıldama, kımıldama. Bak kuşların geldi. Kımıldama, kımıldama sakın. Yiyorlar değil mi koyduklarımızı? Aa, kaçırıyorsun ama.
Olsun sen var.
Anneciğim, ama karınları acıkmış. Bak yemek yemeye geldiler. Ay ne güzel yiyorlar. Minik kuşlar. Ay kaçtılar. Tüh gittiler ya. Ay geldi. Tekrar geri geldi.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Elif Masal kuşlara yemek koydu. Kuşlarımız da geldi.
Ama annem koydu, ben koymadım.
Evet ama sen söyledin. Fikri senden geldi değil mi?
Evet.
Çok güzeller. Bak hop oh, hepsini yiyorlar.
Arkadaşlar bakın orada ne var?
Tamam, elini öyle yapma, korkmasınlar.
Orada ev yapıyorlar bakın.
Evet.
Bakın bitiyor arkadaşlar. Ya bitmiyor.